Böyle bir Türkiye olmaz yani.
Şu an getirdiğimiz ek, e, görüntülerde e, gözaltına e, alınıp sağlık kontrolünden geçirilen isimler. Evet, Ekrem İmamoğlu'na yönelik soruşturmada, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturmada biliyorsunuz seksen yedi kişi toplam e, gözaltı vardı.
İfadeler bitmiş mi burada?
Ha?
İfadeler bitmiş mi burada? Yoksa ifade öncesi mi?
Sağlık kontrolü, ifadelerin bittiğine dair bir bilgi iletmiyor arkadaşlarım. Ama ifadeye aşamasına geçildiğini biliyoruz biz bugün.
Evet.
E, fakat bu sağlık kontrolü e, bazen hani sadece bir defa değil birkaç defa sağlık kontrolünden e, geçirilebiliyor orada e, ifadesine başvurulanlar. Bu da hakikaten bakalım dört gün yetecek mi yetmeyecek mi, dört günde ifadeler tamamlanacak mı, adliye sevkler nasıl olacak e, göreceğiz.
Zaten başlı başına bu şekilde emniyette tutulmaları bile bir şekilde cezalandırma aslında.
Hı hı.
Yani insanları ailelerinden ayırma, bu şekilde özgürlüklerini kısıtlama. Şimdi Gökmen Bey söz almışken şunu söylemek istiyorum. Şimdi bakın, Türkiye'de böyle bir noktaya biz niye geldik?
Ama bir şey soracağım.
Buyurun.
E, size söz vereceğim ama bir soruyla e, vereceğim.
Buyurun tabii.
O soru da şu. Şimdi e, İmamoğlu bütün bunları görmüş müydü? Görmüştü.
Tabii söyledim işte, görmüşsünüz.
Geçen hafta ön seçim turlarının hepsinde söyledi mi?
Evet. Evet, bunu bana yapmak istiyorlar dedi.
Suç örgütü, ben merkezi bir suç örgütü, çıkar örgütü yaratmaya çalışıyorlar dedi.
Evet. Evet.
Böyle olacak dedi, şöyle olacak dedi. Efendim, e, evet kayyum e, vesaire.
Bana yakın insanların namlarını.
Bunların hepsini dillendirdi. Bunlar oldu.
Evet.
Şimdi pazar günü mesela tam da o gün, yani siz sandık kuracaksınız.
Evet.
Bu kez iki sandık kuruyorsunuz. Bir sandıkta C H P'li üyeler oy kullanacak.
Doğru. Doğru.
Diğer sandıkta normal bu süreci tep tepki gösteren bütün yurttaşları davet ediyorsunuz.
Ettik, doğru.
Peki tam da mesela o sabah efendim bir yandan da adliye sevkler, tutuklamalar gerçekleşir. Bir de kayyum ataması olursa ne olacak?
Vallahi Genel Başkanımızın bugün e, bu konular üzerine de bir açıklaması vardı. Ya ne olacak, buna karşı işte mücadele edeceğiz. Yani <laughs> netice itibariyle neyse bunun araçları, vatandaşlarımız tabii e, bizden şeyi anlıyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden büyük beklenti var. Genel Başkanımızdan büyük beklenti var. Yani buna teslim olmayacağız, bunu kabul etmeyeceğiz.